Sevgili kanal takipçilerim, bugün sizlere Arnavutlara özgü mısır unuyla mısır pitesi yapacağım. Şimdi pırasayı doğramaya başlıyorum. Bunları ince ince doğrayıp pişireceğiz. 1 kilo pırasa koyacağız bunun içine. Arnavutlara diye diyorum ama benim sülalemde bu börek yok. Ama kocamın sülalesinde öğrendim ben bu böreği. Her Arnavut da bilmeyebilir. Şimdi bunu güzelce 3-4 su yıkayacağız. Çamuru çıkana kadar. Şimdi bu pırasaları pişirmek için tavaya biraz ayçiçek yağı koyuyoruz. Hiç su koymadan kendi saldığı suyla pişecek. Şimdi bütün pırasaları buraya dökeceğiz. Tuzunu da koyacağız. Kapağını kapatıyoruz. Piştikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, pırasam pişti. Bu şekil olacak. Şimdi biraz soğusun. İçine yoğurt koyacağım. Şimdi hamurunu yapmaya başlıyorum. Bunda açma olayı yok. Sadece kaşıkla mısır ununu sıcak suyla bir hamur yapacağız. Şimdi bu kabın içine mısır unumuzu koyuyoruz. Bunun ölçüsü yok çünkü biterse tekrar yapacağız.
Bir miktar da tuz atacağım. Şimdi tam kaynar olmayan bir suyla hamur yapacağım. Böyle normal un gibi kaşıkla bir hamur yapıyoruz. Hiç elimizi sokmayacağız. Şimdi bunu böyle elimizle alıp parça parça bu tepsiye dizeceğiz. İnce yapalım ki kalın olunca güzel olmuyor. Tepsiyi tabii katı yağla gene yağlıyoruz. Ben eritmeden yağladım çünkü şimdi donmuyor kolay. Benim hamurum yetmedi. Biraz daha yapacağım arkadaşlar. Çok az bir şey yapacağım çünkü çok ihtiyaç yok. Şimdi yapmaya devam ediyoruz. Şimdi alt sıramız bitti. Şimdi pırasamıza yoğurt koyacağız. Bir bardak koydum. Daha bir tane yetecek herhalde. Bir karıştıralım. Yetmezse biraz daha koyarız. Şimdi bunu tepsiye yayacağız. Şimdi bunu her tarafı eşit bir şekilde dağıtacağız.
Şimdi üstünü sade unu serpiştiriyoruz kapatacak şekilde. Hiç ıslatmadan. Her yerini kapatacağız böyle. Şimdi burada 1,5 paket margarin eritmiştim ben. İsteyen tereyağı kullanabilir. Çünkü mısır unu yağı çok istiyor. Normalde böreklerime bir paketlik kullanıyorum ama bu yağı çok seviyor. Şimdi bu kadar yağlı olduğuna bakmayın. Biraz sonra 1 gram yağ yokmuş gibi oluyor pişince. O öbür yağlar da her tarafa bulaşıyor yani. Hiçbir yer kuru kalmıyor fırındayken. Şimdi 200 derece fırına pişiriyoruz. Herkesin fırını değişik pişirebilir. Bu böreğin üstünü tamamen yoğurtla kaplayacağımız için şimdi üstüne koyacağım yoğurtu hazırlıyorum. Bayağı kalın bir yoğurt olacak, cacık gibi. 3 bardak yoğurt koydum. Yarım bardak da su koydum. Biraz daha gerekecek. 3 bardak yoğurta 1 bardak su ekledim arkadaşlar. Son aşamasında piştiği zaman göstereceğim. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi böreğimizin son halini göstereceğim. Fırından çıkarttık. Üstünü komple yoğurtla kaplıyorum. Evet arkadaşlar, yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.